Hedef Taksi Şampiyonlar FK mücadelesinin ardından yine kazanan takım son haftaların formda ekibi Hedef Taksi oyuncuları Ömer ve Enes'le beraberiz. Güzel bir galibiyet aldınız arkadaşlar. Seriye bağladınız diyebilirim. Sponsorların destekleri maçta ortaya çıkıyor gibi geliyor bize. Sizin düşünceleriniz nedir bilmiyorum.
Ömer'deyiz.
Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Çok güzel bir maç oldu. İkinci yarı biraz form olarak düştük ama bu problem değil. Takım arkadaşlarım hepsi çok iyiydi. Bugün yine güzel bir maç çıkardık. Herkesin ayağına sağlık.
Başlayacağım da neler söylesem takım için onu düşünüyorum. İyi bir maçtı, güzel bir maçtı. Hak ettik mi galibiyeti? Sonuna kadar hak ettik. İlk yarıda onlar da aldı, biz onların da almasıyla golü bulduk. İkinci yarıda biz de aldık. Eğer sağlam oynayabilseler de bizi dağıtabileceklerini düşünüyordum bu maç. Çünkü diğer maçlar kadar etkili bir performansımızın olduğunu düşünmüyorum. Bireysel hatalarımız çok oldu. Sadece bunların üzerinde çalışmamız gerekiyor. Zirvede yerimizi almaya çalışacağız ya. Herkese başarılar dilerim.
Her iki takıma da başarılar dileriz.